Ve ey arkadaşlar, bugün sizinle Happy Wheels mı oynuyorduk, unuttum. Bu ne işe yarıyor? Zıplıyormuş, tamam. Ben bunun taktiklerini falan biliyorum da bazen ölüyorum. Ölme ihtimali yüzde yüz zaten burada. Gebereceğiz zaten. yüzde doksan gebeririz burada ben. Zaten bu seviyeyi hiç geçemedim. The link. Allah vi. Cezanı versin. Allah bitti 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 bitti. Tamam oldu. Burada zıplama var. Allah cezanı, dur lan yapamadım. Allah cezanı olmadı. Bu da olmasın. Allah cezanı. Bu da olmadı. Allah. Oha. Şuraya gitmek benim için çok zor lan. Nasıl bir şey? Ananı satayım. Burada hep ölüyorum. Ah! Ah! Adamın ayakları koptu. Ah! Burayı izleyemeyeceğim. Öldüm ben. Bulaşıcı ölme hastalığı. Zaten bir iki bölüm oynayacağım, sonra gideceğim. Bu bölümü hiç geçemedim çünkü. Hızlıca geçmeye çalışacağım buraya hiç anlatmadan. Lay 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 lay, Allah cezanı. Ağzıma sıçtı bomba. Şuna bak. Y- yarıya böldü beni. Yarım porsiyon. Yarım porsiyon oldum. Yarım porsiyon ha. Yarım yorum yarım porsiyon dürüm oldum. Of. Kafam orada patlasaydı çok sinirlenirdim. Tamam, bombalar bende patlamadı. Bitti bitti. Ananı Allah cezanı. Ağzına sıçayım. Ah. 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 Altına sıçıyorlar. Ödüm kopuyor bazen. Ananı sikeyim. Ayağım koptu. O takla. Ağzına sıçayım. Kontrol etmek çok zor lan. O güzel takla. Ananı. Ağzına sıçayım. Ayağım zaten gitmişti, iyi oldu. Arkadaşlar bak, burası çok zor ya. Bana bir taktik verin de şuraya geçeyim yani. Yorumlara yazın.
Uhu. Ha, kestirmeden gittik. Nasıl sıçayım? Ah, yine ayağım koptu. Ağzına sıçayım. Ananı sikeyim. Ah, tamam oldu. Burada ayaksız devam edeceğim. Woohoo. Dı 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 dı. Atla buradan. Whee! Nasıl atlayacağım ben buraya? Yere düşeceğim herhalde. Yok lan, yere düşmeyecekmişim. Tamam, bu da sonuncu bölüm olsun. Yere düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim herhalde. Evet, buraya da düşmeyeceğim. Ananı sikeyim. Beynimin ağzına sıçtı burası. Gitmeyeceğim. Buradan gideceğim. Gülücük olduğunu görmedim arkadaşlar. Vii, o bombayı patlatma. Kör değilim ben. Vii. Ananı. İyiymiş burası. Lan. Patlarım ben burada. Burada buradan ayrılacağım herhalde. Ağzına sıçayım. Eh. Eh. Evet. Az önce dediğim gibi olacakmış. Reset level. Ya videonuza tüküreyim ben sizin. Arkadaşlar az önce ne yapacaktık biliyor musunuz ya? Hani ben onu sürüyordum ya, ondan ayrılacaktık. O düğmeyi de size öğretirim. Çık bir çık çık çık. Çıkıp yine gireceğim. Tamam. Buradan gitmeyeceğim. Ananı yani yanlışlıkla gittim. Ağzına sıçayım. Ananı sike... Ağzına sıçayım. Hadi yanlış yer, yanlış yanlış yanlış. Az da kafamı patlatıyordu. Lan. Doğru ya. Unuttum, az daha bombalar beni patlatıyordu. Arkadaşlar şimdi ayrılacağım bu drone'dan. Nasıl yapılacak biliyor musunuz? Hani en en yukarıdaki sağ tuş. Böyle. Niye? Niye? Tuşları öğrenmem lazım. Ağzına sıçayım. Yanlış yaptım. Buraya gelmek bile istemiyorum.
Ağzına sıçayım. Tam bombanın önüne gelmişim yanlışlıkla. Hani tam şuraya geldiğimizde tam ayrıl ağzına sıçayım. Eh, eh. Arkadaşlar ben burayı anlamadım ya. Size bir taktik verin yani, yoruma yazın. E bunu da yapamazsam bu sefer bugün ya hasta olacağım ya da videoyu kapatacağım. Ağzına sıçayım. Arabam da patladı. Benim efsane fiyasko olurdu o. Yani fiyasko, fiyasko yazardım başlığa, çok komik olurdu yani. Ağzına sıçayım. Aa! Ayağım yine patladı. Eh. Vii. Geri zekalı. Ayrıl. Tamam. Aa, ya, doğru yaptım. Doğru yaptım. Ama ayaklarım koptuğu için Allah cezanı. Geri zekalı. Ah! Üstüme biniyor lan bu. Ah! Fiyasko. Allah. Lan üstüme binme. Geri zekalı. Eh. Yeah. Allah düşüyorum lan. Lan be. Bir saat oldu. Bunu da geçemezsem videoyu kapatacağım bugün. Ağzına sıçayım. Bunu unuttum. Oh, ayaklarımın ağzına sıçtı bu bomba. Geri zekalıca. Geri git. Ayrıl şimdi. Ağzına sıçayım. Gel buraya. Ya videoyu kapatacağım anasını satayım. Size bir taktik verin arkadaşlar, sinir oluyorum. Bu da size sinir değil de bunu sinir oluyorum. Ağzına sıçayım. Oh. Benim üstüme düş, düşse bir kez o. Ağzına sıçayım. Buna mı basacağım? He anladım. Herhalde anladım ben buraya.
Oh. Zıpla. Allah cezanı. Oh. Oh. Aslında o bombalı yeri pek anlamadım. Duvara değip patlasaydım. Ağzına sıçayım. Zor kurtuldum he. Ay yine beynime sikti. Oh. Oğlumu çok özledim. Oğlum az önce ölmüştü. Ah ben de öldüm. Eh. Cehenneme gideceğim herhalde. Eh. Tövbe tövbe. Bari cennete diyeyim, daha güzel olur. Yine burada ölürsem cennete diyeceğim. Ağzına zıplamayı unuttum. Ah kolum çıktı. Ana. Arkadaşlar bir şey aklıma gelmiyor. He. Kan yağmuru. Ayrıl ayrıl. Uy, ağzına sıçayım. Ah üstüme bindi bu. Lan alın şunu üstümden. Allah cezanı versin. Anladım da. Tam o da zıplamasa oradan. Yapacağım bu leveli. Arkadaşlar ben bu leveli yapmadan gitmiyorum. Ağzına. Ağzına. Pip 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 pip. Pip pip pip. Yine bir yerim patlatırsa burası. Allah. Ya yine körüm ya. Geri git, geri geri. Geri git, geri zekalı. Ya of ya, yine bir yerimi patlattı. Arkadaşlar nefret ediyorum bu oyundan. Vii. Arkadaşlar bir dahaki sefere bu koronavirüsleri geç, geçsin de arkadaşlar siz de evde kalın. Bunu söylemeyi unuttum. Başka zaman herhalde evde kal şarkısı yaparım. Oo takla. Şunu ayağına, ayağına, ayağına. Şöyle mi yapacağım? Zürafa gibi. Wii. Hala ölmedim, bir şansım var. Of ya. Arkadaşlar neyse burada video bitsin zaten. on bir dakika oldu. Görüşürüz ve bay bay.